Evet arkadaşlar, Toca Boca dizisi bilir misiniz? Ben çekiyorum, çok heyecanlıyım şimdi. Ee, ben ev yaptım. Ee, karakterler yaptım. Evi, e, evi göstereceğim. Karakterlerimi sizden isim isteyeceğim. Tanıtacağım yani kısaca tanıtma bu video. Ee, bu anne. Hmm, bu yine doğuracak. Yine doğuracak. Mükemmel zaten şeyi var. Gördüğünüz gibi hamile. Bu onun, onun en büyük kızı. Bu kızının kankası. Bu hala. Bu baba ve küçük ay orta şey çocuk. Bu da bu kızın sevgilisi. Evet, şimdi ee, evi bir göstereyim size şöyle. Bir dursun yani, yoldan çekilsin. Böyle kapıyı böyle yaptım. Yani salonla şeyi birleşik yaptım böyle olsun diye. Şöyle. Bir açmaya gerek yoktu. Ama neyse, ben açarım. Bahçeyi böyle yaptım. Şu masa çok büyük geldi. Bunu değiştirebilirim. Yani. Evet. İkinci kata çıkalım. Evet. İkinci kata geldik. İkinci kat anne ve babanın ve çocuğun bölümü. Ee, burası banyo, bakım malzemeleri falan filan var. Burası çocuğun ve doğacak çocuğun odası. Burada bebek şeyleri var gördüğünüz gibi zaten de. Burası giyinme odası. Ufak bir giyinme odası yaptım. Böyle. Burada makyaj malzemeleri falan. Allah. Hmm, buraya makyaj malzemeleri koyarız zannederim. Bilmiyorum ama buraya da bir şeyler koyarız artık. Ee, şimdi şu anne ve babanın yatağı. Şu bir tane küçük çocuk vardı ya, onun yatağı. Bu da onun dolabı. Çünkü anne ve babanın dolabı burada yani. Bura. Şöyle böyle buraya. Allah. Yanlışlıkla açtım.
Evet, şimdi üçüncü, e, üçüncü kata yani kızın olduğu odaya gidelim. Evet, burası. Allah, şurayı bir kapatayım. Burası çok dağınık gözüküyor. Burası kızın odası. Böyle şey dolabı var. Burada tableti var. Kalem tableti. Telefonu aşağıda. Dolap birazcık karışık aslında, o kadar da değil yani. Ee, burası böyle işte. Burada da bakım onun bakım malzemeleri, makyaj malzemeleri falan var. Burası çok karışık. Allah, kapatamıyorum. Böyle gördüğünüz gibi böyle yani. Aşağı inelim ve sizden bir şey isteyeceğim, yaparsınız tabii ki de. Ve evet. Ve şimdi şöyle bir şey yapacağım. Eğer yorumlar kapalıysa e, başka bir videomun açık olduğu yorumlara şey yazın. Mesela kızın sevgilisinin adını yazın. Halanın ismi. Kızın kankasının ismi. Baba. Anne. Büyük kız gibi böyle isimlendirerek yani yapın ki ben anlayayım, direkt öyle isim falan yazmayın. Şuna da isim istiyorum bu arada. Bir de karnındaki bebek. Karnındaki bebek erkek olacak, haberiniz olsun. Yani o yüzden bol bol diziler gelecek ama okul olduğu için böyle sesim çıkıyorsa özür dilerim. Çok çok kötü çıkıyor çünkü. Ee, okullar açıldığı için ya akşamları falan çekebilirsen çekelim, ödevlerimi bitirdiklerim falan belki. Ya da tatilde falan çekelim ama mutlaka size dizi gelecek. Mutlaka bekleyin diziyi. Burada YouTube kanalımda paylaşacağım. Bakın siz kanalımda paylaşayım. Çok şeker oldu. Gözlüğü hariç. Gözlük de yakışıyor. Evet. Böyle. Aslında ben bugün kendim hep kendim yapıyordum. Böyle işte. Anlatmayayım şimdi. Ona ayrı bir video gelir. Bence hmm, dizi çeksem mi acaba şimdi? Şu an çok kararsız kaldım. Süre etmeyecek, o yüzden bay bay.